Peki Kerem Kıbrıs'tayız. Güzel evet. bir akşam. Neler söyleyeceksiniz? Evet, bu akşam Kıbrıs'tayız. Birazdan sevenlerimizle buluşacağız. İçerisi maşallah hınca hınç dolu. Eee geleneğimizi, kültürümüzü, örf ve annelerimizi bu gece de Kıbrıs'ta yaşatacağız inşallah. Bu gece başka bir gece olacak. Hoyratlar, gazeller, çiğ köfteler, halaylar, davul şovlar. Çiğ köfteler tabana yapışacak mı efendim? Yani çiğ köfte yüksek ama çi köfte tavana yapıştırmayı düşünüyoruz ya. Çünkü çiğ köfte çok kıymetli bir nimettir. Çiğ köfte yenilir, tavana yapıştırılmaz. Hemen kıyafeti sormak istiyorum. Bugün çok şıksınız. Urfa Doğru. yöresine has bir kıyafet oldu. Yani şimdi Urfa yöresine değil de aslında bu benim böyle kendime bir tarz yaptım. Siyah yelek, siyah şal var. İşte böyle bir güzel bir puşi. Bununla yol yürüyoruz. Artık ben şey bıraktım. Takım elbiseyi, kravatı falan. Benim elbisem bu. Bu gece Müthiş bir gece olacak. Dedim ya. eee yani akıl almaz bir gece olacak. Bizim kültürümüze, geleneğimize, göreneğimize ee, Şamada prestij ailesi gerçekten ee, çok sahip çıkıyor. Bize buraya kaç kere de gidiyoruz. Ben Şamada prestij ailesine yetkililerine canı gönülden teşekkür ediyorum. Bizi sevenlerimiz bizi izlemede kalsınlar. Daha fena Türklerimiz geliyor. Sıra gecesine kazandıracağımız da çok Türklerimiz var. Kıbrıs üzerinde değil de Türkiye'de daha çok sıra gecelerinin geride kaldığını düşünüyor musunuz? Çok popüler bir kalmadı gibi sizce. Nasıl yorumlarsınız bunu? Yani şey aslında ben elimden geldiği kadar bu kültürü çok iyi yerlere taşıyorum. Yeni yeni parçalar buluyorum, yapıyorum. i̇şte Urfa'da da sıra geceleri yapılıyor. Tabii orada bu işi yapan kardeşlerimiz, evet. arkadaşlarımız var. Ama ben biraz daha böyle ulusal anlamda, evet. biraz daha Avrupa'da, Amerika'da sıra geceleri yapıyorum. Ee, ben de oradaki hak kardeşlerime diyorum ki, yani biraz bizim yaptığımız programları biraz tatlıyız. Yani sıra gecelerini sizi dinleyenlere anlatın. Eğer ki bir insan yaptığı işi anlatamıyorsa olmaz. Ben bu gece bizi dinleyenlerimize bir kez daha sıra gecesinin ne olduğunu böyle iki dakikada anlatacağım. Ee, çok çalışmak lazım. Çok üretmek lazım. Mesela ben son zamanlarda öyle bir türküyle geldik ki biz baboş. Şu anda baboş nereye gidersen git çalıyor. Radyolarda, televizyonlarda, gazinolarda, türküvarlarda ondan, ondan evvel şey vardı bende, Kınıfır bedreng olur. 45 milyon tıkanması vardı. Ee, ürettiğin zaman daha çok başarılı oluyorsun. İnsanlar seni daha çok takip ediyor. Ee, bugün de gerçekten ben çok mutluyum içeride güncanış bir, bir dolu evet. var. İçerisi. Bu gece sıra dışı bir sıra gecesi yapacağım. Hani bütün yörelerden okuyacağız. Allah nasip ederse. Amerika konseri de Amerika konserinde ilginç bir olay yaşandı. Mesela bir Türk misafir bir Amerikalıyla geldiği zaman sizin sahnenizi zaman şaşırdı mı? Yani bizi izlediler. Yani işlerimiz biz biraz böyle temürüz, bağırıyoruz falan filan. Ve koyraklar okuyoruz. İşte ondan sonra ya demiş ki bana adam yani bu kadar bağırıyor ne diyor acaba falan. İşte onları anlatmışlar, işte bu e, geçmişte bir yaşanmışlık, geçmişte bir tavuk, geçmişte bir feryat. Yani şimdi e, bu çocuk geçmişte çok haribanlık çekmiş, fakir bir ailenin çocuğu. İşte bu e, haribanlığını falan bağırarak anlatıyor. Mesela biz ne diyoruz? Dert sineme, çürüttü kardeş, dert sineme. Zalim felek, yine bugün senin her işin tersine mi? Bunun içinde çok şeyler var. Amerika'da da, ben zaten orada Amerika'ya götüren bir tane çok önemli türküm vardır. İnsanlarımızla ben onunla tanıdım. Kınıfır Bedren yolu, Başka düşen den yolu bu bayağı bir popüler olmuştu. Bu türkümüzü dinlemişlerdi. Biz de yine bir konser yapmıştık. Çok arz talep olmuştu. Tekrar gidecektik. Pandemi araya girdi İnşallah Bundan sonra tekrar bir Kıbrıs şey, Amerika konserimiz yine var inşallah. Son zamanlarda sizin de dikkatinizi çekmiştir. Birçok şarkıcı, rap şarkıcılarla düet yapmak için sıraya girdi. Siz rap müziğe nasıl bakıyorsunuz, onu soralım, bir rap müzik şarkısında duet yapmak ister misiniz, ya, teklif gelirse? Yok, ben yapamam. Benim şimdi bir şeyim var, benim bir çizgim var, yani o çizgimi dışarıda çıkmak istemiyorum. Bizi sevenlerimiz böyle severler. böyle kalmak istiyoruz. Yani bu yaşa kadar bu işi çok güzel bir yerlere getirdim, bu yaştan sonra da bırakayım e, böyle dursun yerinde, taze, saf, temiz dursun, rapini söyleyen yani rapini söylesin toplum söyleyen toplum söylesin. Biz de hmm. onlara saygı hep işte. çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. diyoruz. Çok teşekkürler sağ olun. Görüşmek üzere. Biz bir detay alalım. Bir detay alalım abi kıyafetten şöyle. <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>